Berkan Kutlu transfer edildiği takdirde Galatasaray'a bence uzun yıllar çok büyük iş yapabilecek bir futbolcu ve e, Avrupa'ya da satabileceğim bir futbolcu. En az on milyon euro bandı.
Ne diyorsun?
Çünkü şöyle bir örnek vereceğim. Sion'dan Alanyaspor'a bedelsiz gittiği zaman e, kimse görmemişti, duymamıştı. Alanyaspor'u getirdi bu futbolcuyu e, Sion'dan oynattı ve e, otuz, şey, otuz sekiz lig maçında oynadı ve dört ile Türkiye Kupası'nı hesaplarsak kırk iki maça çıkmış. Yani Süper Lig'de kırk maç üstünde oynayan bir futbolcu istikrarlı yapısıyla ön plana çıkıyorsa her takımda kolay kolay zaten bekleneni verebilir. Sassuolo yıllar önce, üç sene önce Alanyaspor'dan e, Merih'i transfer ettiği zaman e, belki de o bedelleri Türkiye'den bir futbol bir takım verseydi, dört büyüklerden bir takım çok eleştirecekti. Ama aynı e, Alanyasporlu Merih Juventus kariyeri yaptı. Şimdi taraftarlar e, hak, kendilerine göre eleştirebilirler. İşte Alanyaspor'dan bir futbolcuya şu kadar şu kadar bedel verilir mi? Oradan transfer yapılır mı? Avrupa'dan takımlar varken. Ama şu var. İtalya'da, İngiltere'de artık kendi yerel liglerinden son yıllarda çok fazla oyuncu transfer etmeye başladılar. Özellikle Atletico Madrid, e, Sevilla'dan, Getafe'den, Granada'dan çok fazla oyuncu getiriyor. Galatasaray'ın böyle bir transfer yapması, böyle bir politikaya girişmesi bence yanlış değil.
O kadar mantıklı ki. Mantıklı olduğunu şuradan söyleyelim. İki tane ispat var ya, iki tane muazzam ispat var. Kerem Taylan.
Kesinlikle. Yani Taylan geldiği zaman Erzurumspor küme düşmüştü.
Yani,
Kerem de Erzincanspor'da oynuyordu ikinci ligde.
yani öz kaynaklarına yönelmek demek, altyapınla birlikte diğer altyapılara yönelmek demek, ikincilik, üçüncülük.
Evet.
Ya yönel be kardeşim bunlara. Ne yetenekler var.
Ya bunlar
Ne yetenekler var.
işte son zamanlarda özellikle lejyonerlerimiz Avrupa'da oynuyorlar kolaylıkla. Bence Berkan transferi eğer sonuçlanırsa ben yönetimin bu transfer politikasını çok beğeniyorum. Artık e, otuz yaş üstü yabancıları getirip e, tonlarca para e, vermektense böyle yetenekli futbolcuları, ki Berkan'ın iyi bir avantajı da İsviçre'de altyapı eğitimini sağlıklı bir şekilde almış olması.
Kesinlikle.
Onu ön plana çıkaran da o. Disiplinli, orta sahaya dinamizm katan, çok koşan, belki de on bir, on bir kilometreden aşağı koşmayacak orta sahada Berkan. Yani inanılmaz hızlı bir futbolcu orta sahada. Özellikle Taylan'la